Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Almanca Ja Nein Fragen ne demek bunu öğreneceğiz. Aynı zamanda bir de doch öğreteceğim size. Daha öncesinde W-Fragen öğrenmiştik. Bunu da bir tekrar edeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi ben videoyu aslında çoktan anlattım ama videonun baş kısımları o kadar bulanık olmuş ki bu kısmı videoyu anlattıktan sonra bir daha çekmem gerekti. Neyse, daha fazla internetinizi yemek istemiyorum. Video bölümlere ayrılmış halde istediğiniz, ihtiyacınız olan part neresiyse oraya rahatça gidebilirsiniz internetinizi yemeden. Bir de tahtada yazan her şeyi açıklamalar kısmında not olarak bulabilirsiniz. Orada bir linke tıklıyorsunuz. Oradan direkt indirip siz de kullanabilirsiniz. Hadi hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Şöyle bir kenara çekiliyorum eğer kendi notlarınızı tutmak isterseniz diye. Öncelikle kısa bir tekrarla başlıyoruz. W-Fragen ve Ja Nein Fragen olarak ikiye ayırdım ben burayı. W-Fragen yani W soruları ki Türkçe'de bu 5N1K dediğimiz soruya tekabül ediyor. İşte nerede, ne zaman, işte kim, nasıl, işte bu sorulara W-Fragen diyorduk. Bunu 25. videoda, A1 serisinin 25. videosunda soru türleri kısmında anlattım. Yine de şöyle bir özet geçmek istiyorum. Çünkü bu zamana kadar bu videoları bekletmemin bir nedeni vardı. Daha öncesinde bazı konuların oturmasını beklemiştim. Bir tekrar edelim. W soruları yani W-Fragen W'lerle başlayan, o W sorularıyla başlayan sorular demek. Wie heißt du? Wie heißt du? Ich heiße Begi. Bunlar artık çok basit sizin için. Senin adın ne? Benim adım Begi. Burada wie heißt du diye soruyorum. Aslında senin asıl adın nasıl diyordum, değil mi? Kalıp o şekildeydi. İkinci örneğimizde wo wohnst du? Wo wohnst du? Nerede ikamet ediyorsun? Ich wohne in Aachen. Ich wohne in Aachen. Bunların hepsi örnek bu arada. <laughs> Bazıları verdiğim örnekleri gerçek zannedebiliyor. Aachen'da falan yaşamıyorum mesela. <laughs> Okey. Dikkat etmem gereken şey neydi arkadaşlar? W sorusu geliyor. Arkasından fiil geliyor. Bakınız, fiil geliyor. Neye göre? Onun arkasından da hemen özne geliyor. Ki bu fiili ben özneye göre çekimliyorum. Doğru mu? Cevap verirken de normal düz bir Almanca cümlede sıralama nasıl giderdi? Özne, yüklem, tümleç. Öznem burada, yuvarlak aldım. Yüklemim burada. Tümleçte ya da daha doğrusu nesne diyelim, burada Begi olmuş oluyor. Yani sen kimsin sorusuna cevap verirken kullanmış oldum. Diğer bütün şeylerde de mesela wo wohnst du? Önce W sorusu geldi, arkadan fiil geldi, sonra kişi geldi ki ben bu fiili şu kişiye göre çektim. Aşağıya geçtiğimde düz bir cümle, özne, yüklem, tümleç. Ne yaptım? Şöyle yuvarlağa alıyorum. Ich dedim, ben dedim. Ich'e göre fiili çekimledim. Daha sonrasında nesne ya da işte geriye kalan cümlenin ögeleri, tümleç diyelim onu o yüzden. Devamını getirdik. Almanca'nın kalıbı bu şekildeydi. Ve biz ne yapabiliyorduk?
Bunların yerlerini de değiştirebiliyorduk. Mesela ich heiße Begi demek yerine Begi heiße ich de diyebilirim. Ama fiilin konumu hep aynı kalıyordu. Neyse, ben bunları tekrar bir ekstra bir videoyla hatırlatacağım size. Hızlı hızlı geçeceğiz. Bu yapılar şu taraf için önemli olduğundan dolayı tekrar ediyorum. Sıkıyorsam özür dilerim. Bir örneğe daha bakalım. Was machst du? Was machst du? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ich lerne Deutsch. Ich lerne Deutsch. Almanca öğreniyorum. Güzel. Şimdi bir tane de ayrılabilen fiille bir örnek vermek istedim. Aufstehen fiili ayrılabilen fiil, trennbare Verben. Normalde bu fiilin orijinal hali neydi? Önce bir soruyu okuyalım. Wann stehst du auf? Wann stehst du auf? Ne zaman kalkıyorsun? Aufstehen'di fiilimizin orijinal hali. Aufstehen. Ay, E'yi unuttum. Şu ortadan küçük ayrılıyordu. Stehen kısmını çekiyorduk kişiye göre, değil mi? Auf'u da o başındaki kısmı da en sona atıyorduk. Yapı bu şekildeydi. Bunu düz cümlede cevap vereceğim. Ich stehe um 7 Uhr auf. Ich'e ich'i koydum, özneyi koydum. Ayrılabilen fiilin ayrılabilen ön ucunu en sona attım bu tarafa. Şurada da stehen'i ich'e göre çektim. Burada da zamanı verdim. Değil mi? Ayrılabilen fiillerin yapısı da bu şekildeydi. Dikkat! W ile sorduğum zaman ne yaptım? Direkt bir cümle kurdum. Ya bir bilgi vermem gerekiyor. Evet hayır demiyorum. Demek ki neymiş? WW'lerle sorulan bütün sorulara evet hayır değil, direkt istenen bilgiyi vermem gerekiyor. Ya da bilmiyorum diyeceğim. Ich weiß es nicht diyeceğim. Tamam? Okey. Şimdi günün konusuna geçiyoruz. Ja, nein Fragen. Yani evet hayır soruları. Şimdi adından belli yani. Hani zaten cevabında evet ya da hayır dememiz gereken sorulara evet hayır soruları diyoruz. Aydınlandık. Bu sorular fiille başlar. Hani şurada ne yaptık? Önce W'yi getirdik. Ondan sonra fiil geldi, ondan sonra özne geldi, ondan sonra gelecek bir şeyler varsa geldi, geldi, geldi ya. Şimdi burada en başa fiil geliyor. Hani burada da dedim ya, düz bir cümlede ne yapıyorum? Özne, yüklem, tümleç. Türkçe'de nasıl bu arada yapı? Cevap istiyorum. Cevap istiyorum. Evet. Güzel. Özne, tümleç, yüklem. Bizde yüklem en sona gider Türkçe'de. Ama Almanca'da öyle değil. Almanca'da ikinci pozisyonda geliyor. Bu çok önemli bir bilgi. O yüzden kafamız karışıyor. Şimdi bu sorular fiille başlar. Tekrar ediyoruz. Düz bir Almanca cümlede. Ne yaptım? Ich dedim. Özneyi koydum ben. Sonra yüklem gelmek zorunda. Komme, kommen fiili geldi. Ich'e göre çekimledim. Ne zaman sorusuna cevap vereyim dedim bir de heute. Ich komme heute. Bugün geliyorum demek bu cümle.
Şimdi ben bunu soruya çevirmek istedim ama hani sen bugün geliyor musun diye soracağım. Bugün sen geliyor musun ya da sen bugün geliyor musun? Bakın musun, mili muğlu sorular. Türkçe'de mili muğlu soru. Ne yapacağım bunun için? Özneyi, aman fiili başa alıyorum. Başa aldım, altını çiziyorum. Arkasından hemen özneyi getirdim. Sonra da cümlenin geriye kalan ne kadar ögesi varsa onları dayadım döşedim. Ve ben de burada bir tane var. O yüzden bu şekilde oldu. Kommst du heute? Kommst du heute? Kommst du heute? Bugün geliyor musun? Şimdi buna iki tane cevabım var. Diyeceğim ki ja, evet. Ich komme. Ja, ich komme. Şurada olduğu gibi pozitif. Dikkat, ja'dan sonra virgül koydunuz. Sonrasında yine özne. Ay yuvarlak yapıyordum. Özne, sonra yüklem geldi. İlla heute demenize gerek yok. Çok isterseniz tabii ki dersiniz. Ha tabii iş şeye kalırsa ya deyip de geçebilirsiniz yani. Ama sınavlarda falan genellikle uzun uzun yazmanız istenir ya. Ja, ich komme. Ja, virgül ich komme. Eğer cevabınız hayırsa ne yapıyoruz? Nein. Nein. Bu kafayı da sallıyoruz. Nein. <laughs> Ich komme nicht. Aa, bir kelime geldi. Arkadaşlar nicht. Ünlem, ünlem ve ünlem. Konuşurken yazamadım. Ünlem, ünlem, ünlem. Negatiflemek zorundayım çünkü nein dedim. Neyi negatifleyeceğim? Gelmeyi negatifleyeceğim. Ben bugün gelmiyorum. Ich komme heute nicht derim. Eğer illa heute'yi kullanmak istiyorsanız şu araya kullanacaksınız. Heute. Gerçi ich komme nicht heute de ich komme heute nicht en doğrusu. Ich komme nicht heute de diyebilirsiniz. Nicht'i nereye alırsanız bunu ne zaman kein ne zaman nicht videosunda anlatmıştım bu arada, kafası karışan varsa. Nicht'i hangi kelimenin önüne koyarsanız, daha doğrusu yakınına koyarsanız onu negatiflersiniz. Onu şimdi burada anlatmayayım, tekrar videosu var, bakıverin onu. Aşağıya linklerim ben onu. Yani nein, ich komme heute nicht ya da nein, ich komme nicht. Ama bir negatifledim çünkü nein dedim. Tamam. Sorunuz yoktur umarım. Güzel. Şimdi bir sonraki soruya geçiyoruz. Hast du Hunger? Hast du Hunger? Aç mısın? Açlığa sahip misin? Bu arada bunu şey yapmadan önce bunu yazdım ben bu örneği. Bunu yazdıktan sonra dedim ki birkaç tane yorum görmüştüm ben. Hunger kelimesiyle hungrig kelimeleri karışıyormuş. Bu böyle denmiyor muydu gibi. Ben o yüzden buraya bir not düştüm. Bunu da bu yorumları yazan sevgili takipçilerime iletiyorum. Şu tarafa doğru bir geçeyim mi? Şimdi bakın bunun olayı ne biliyor musunuz? Önce bir şunu anlatayım. Ich bin hungrig. Eğileceğim, vazgeçtim. Ich bin hungrig. Şimdi burada sein fiilini kullandık arkadaşlar. Çünkü hungrig burada sıfat. Sıfat, sıfat olarak kullanıyorum. Sıfatları ne yapıyordum? Mesela ich bin rot, ben kırmızıyım.
Ich bin schön. Ben güzelim. İşte du bist hässlich. Sen çirkinsin. Değil mi? Bunları kullanırken sein, olmak kullanıyorduk. Şimdi ne zaman sein, ne zaman haben. Sıfat olduğu zaman, bir nesnenin varlığını tanımladığımız zaman sein kullanıyorduk. Dolayısıyla hungrig bir sıfat ise ich bin hungrig dediğiniz zaman ben açım demiş oluyorsunuz aslında. Ich habe Hunger var bir de. Peki bu ne demek? Bu da aslında ben açım demek. Ama aradaki fark ne? Arkadaşlar der Hunger açlık demek. Neydi benim kuralım? Ne zaman haben, ne zaman sein muhabbetimde? Eğer bir artikeli olan bir şeye sahipseniz bunu hem büyük harfle yazıyordunuz cümle içinde de, bakın burada da H büyük gördünüz mü? Cümle içerisinde de büyük harfle başlıyordu çünkü onun artikeli var. Çünkü Almanca'da hep böyle yapılır. O zaman eğer ben o açlığa sahipsem ich bin Hunger dersem ben açlığım demiş olurum. Ben açlığım. Ama ich habe Hunger dersem ben açlığa sahibim. Bunu güzel bir Türkçeyle ifade edersek ben açım. Yani ich habe Hunger. Ich bin hungrig, ich habe Hunger. İkisi de aynı şey. Biri sıfat, biri isim. İsim olunca haben'la kullanılıyor, sıfat olunca sein'la kullanılıyor. Bu okey mi? Şimdi bunları negatiflerken nasıl yapıyoruz peki? Buraya da onu yazdım. Ich bin nicht hungrig. Ich bin nicht hungrig. Neden? Çünkü siz burada sıfatı veya işte şu şeyi negatifliyorsunuz, fiili. Yani aç değilim diyorsunuz. Açlığa sahip değilim demiyorsunuz ki. Aç değilim ben. Sıfatı ben negatifledim. Hani illa soranlar varsa ben aç olmamak. Anlatabiliyor muyum? O şekilde düşünebilirsiniz. Ich habe keinen Hunger dediğim zaman da ben açlığa sahip değilim diyorum. O zaman da keinen kullanıyorum. Neden? Çünkü ben şu arkadaşa sahip değilim. Ve bu arkadaşın bir artikeli var. Artikeli olan şeyleri negatiflediğinizde kein, keine kullanırsınız. Artikelin ne olduğuna göre değişir bu. Das ise kein olur, der ise kein olur, die ise keine olur, değil mi? Ama ve kaldı ki bakın habe benim fiilim. Ama sıfatı negatiflersem nicht kullanmak zorundayım. Olay bu. Bu kadar basit yani. Tamam mı? Yani fiilleri, sıfatları negatiflerken nicht kullanıyorsunuz. O yoksa eğer, tamam. Ama artikeli olan isimleri, yani bu masa, sandalye, kalem, Begüm, değil mi? Bunların yokluğunu, olmamasını ifade ediyorsak o zaman kein kullanıyoruz çünkü artikeli otomatik negatifleştiriyor. Güzel, harika bir aydınlanma moment yaşadıktan sonra Ja Nein Fragen kısmına dönüyorum. Hast du Hunger? Aç mısın?
Ben de diyorum ki ja, ich habe Hunger. Ich habe Hunger. Evet, ben açım. Dümdüz cümleyi kurdum tekrar. Peki aç değilsem nein, ich habe keinen Hunger. Ich habe keinen Hunger. Peki niye burada keinen dedim? Doğru, şurada anlatmadım. Çok pardon. Niye burada keinen dedim? Çünkü ben biliyorum ki Almanca'da nominatif, akuzatif ve datif var. Ve haben nerede bu? Haben fiili nesnesinde ne alıyor? Akuzatif alıyor. Der Hunger ise der akuzatifte den'e dönüşüyor. O yüzden ich habe keinen Hunger. Ama tabii biz bunu hızlı söylediğimizde ich habe keinen Hunger. Keinen, keinen derken böyle hızlı konuşuyoruz ya. O yüzden sanki kein gibi duyulabiliyor. Halbuki kein değil. Ich habe keinen Hunger şeklinde. Tamam mı? O yüzden burası keinen. Yani haben akuzatif alıyor. Çünkü burası akuzatif olmak zorunda. Açlığa sahip değilim diyorum. Anlatmışımdır diye düşünüyorum. Son örneğime geçiyorum ama video burada bitmeyecek. O kadar kolay değil. <laughs> Benden kaçamazsınız. Wohnst du in Deutschland? Wohnst du in Deutschland? Yine fiili başa aldım. Almanya'da mı ikamet ediyorsun? Aslında ikamet değilmiş bu, ikametmiş ama ikamet diyemiyorum. Almanya'da mı ikamet ediyorsun? Ja, ich wohne in Deutschland. Ja, ich wohne in Deutschland. Ja dedim, virgül koydum, düz cümleyi yapıştırdım. Nein dersem bir negatiflik gelecek, unutmuyoruz. Nein, ich wohne nicht in Deutschland. Nein, ich wohne nicht in Deutschland. Bana hiç şey demeyin. Yok bu büyük harfle başladı da bu bir isim değil mi de niye kein kullanmadık da. Arkadaşlar prepozisyon var. Edat var. Ben onları sonraki videolarda, bundan sonra gelen videolarda anlatacağım. Kein olmuyor yani. Orası çünkü ay. Çünkü şeyi Almanya'yı negatiflemiyorsunuz ki. Almanya ortadan kalkmıyor. Siz Almanya'da ikamet etmiyorsunuz. Dolayısıyla ne demiştim az önce, nicht kullanmak için ya sıfatı negatifleyeceğim ya da fiili negatifleyeceğim. Fiili negatifledim. Bunu negatifledim. Çünkü ben orada ikamet etmiyorum ama Almanya'nın kendisi hala orada. Anlatabiliyor muyum? Burada ich habe keinen Hunger derken açlığın kendisi yok. Yok, bende o yok yani. O yüzden keinen idi. Bence oldu. Şimdi ben bir tahtayı sileyim. Bir de doch var çünkü. Buna doch'u eklemem lazım. Tahtayı silip geliyorum. Yazdım ikinci bölümü. Şöyle kenara doğru çekileyim. Kendi notlarını almak isteyenler alabilirler. Yoksa dediğim gibi açıklamalar kısmında notları indirebilirsiniz, tahtada yazanları. Şimdi doch ne demek? Doch herkesin kafasını çok karıştırıyor aslında ama çok kolay. Şimdi doch'un başka anlamları da var ama onu A1'de girmiyoruz arkadaşlar. A1'de bilmeniz gerektiği kadarını bilin lütfen. Şimdi doch ne demek biliyor musunuz Türkçe? Aksine, tam tersi, hayır, hani hayır değil, hayır derken ya da ne alaka, yo, ne alaka. İşte bu yo, ne alakayı Doch'la veriyorsunuz. Çok şımarık tınladım şu an biliyorum ama gerçekten Türkçedeki o ifadeyi veriyor bu doch. Anlatacağım. Şimdi bakın, birisi size bir soruyu olumsuz sorduğunda ama sizin cevabınız o olumsuzluğu kabul etmeyip ja demek istediğinizde doch kullanıyorsunuz. Ja. O. Tamam. Şimdi örneğe bakalım. Kommst du heute diyecektim. Kommst du nicht? Kommst du nicht? Gelmiyor musun? Bakın soruyu negatif sordum. Gelmiyor musun? O da diyor ki doch, ich komme. Yo, geliyorum. Ya, yo, o yeah. Anlatabiliyor muyum? Yo, geliyorum. Ama orada hayır demiyorum. Nein diyemezsiniz işte ona. Çünkü niye? Şurada zaten nicht diye sormuş ya. Negatif, negatif, negatif. Siz onu hayır geliyorum diyeceksiniz. Hani yeah, geliyorum diyeceksiniz. O yüzden doch demeniz lazım. Yani Almanca'da o nein olmuyor. Onun için kelime yapmışlar. Biz de yaptık ama <laughs> yüksek Türkçe'de değil. İstanbul Türkçesi deyince de linçler misiniz ondan da emin olamıyorum. Neyse. Doch, ich komme ne yaptım? Doch dedim, virgül koydum. Arkasından özne yüklem tümleç şeklinde normal getiriyorum. Gelmiyor musun? Yo, geliyorum. Ya da aksine geliyorum. Tam tersi geliyorum. Hani bundan bir tanesini seçebilirsiniz. Yani ne alaka geliyorum. Tamam. Bence oldu. Bence şu an oldu. Beni sevin. Ne yapayım? Şimdi 6-7 yaşında izleyen takipçim de var. Ve 70-80 yaşında izleyen takipçim de var. Yorumlardan görüyorum. Şimdi herkese bir şekilde uyum sağlamam lazım arkadaşlar. Hani bazılarınız diyorsunuz çok şeye basit anlatıyorsun diye bu kibarlaştırıyorum şu an ifadelerinizi. Ne yapabilirim yani? Hani 6 yaşındakine hitap etti, 80 yaşındakine hitap ettim. Aynı o bir şekilde dengelemem lazım. Şimdi diğer örnek, aynı örnekler üzerinden gidiyorum. Hast du keinen Hunger? Hast du keinen Hunger? Ne? Aç değil misin? Acıkmadın mı? Aç değil misin? Doch, ich habe Hunger. Doch, ich hab Hunger. Hayır ya da aksine yo, acıktım. Yo, açım. Ne alaka? Açım. Aksine açım. Tam tersi açım. Ne? Doch o anlamda. Bir de son örneğimiz. Wohnst du nicht in Aachen? Yanlış yazdım zannettim de bir şey. Wohnst du nicht in Aachen? Aachen'da oturmuyor musun? Aachen'da ikamet etmiyor musun? Doch, ich wohne in Aachen. Doch, ich wohne in Aachen. Aksine Aachen'da oturuyorum. Yo, Aachen'da oturuyorum. Ya da tam tersi Aachen'da oturuyorum. Tamam. Oldu bence. Yani buna Übung mübung yapmanıza gerek yok ya. Neyin ödevini vereyim?
Bitti bu işte. Yani kelime şey yapıp öyle yapacaksınız. Bir sonraki videoda görüşelim. 10 tane falan video kaldı. Tamam. O 10 videodan sonra A1 gramer olarak komple bitmiş oluyor. Artık. Yani öyle. Umarım faydası olmuştur. Başka bir videoda başka bir derste görüşmek üzere. Destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Videoya beğeni bırakabilirsiniz. Yorumlarınızda da fikirlerinizi söylerseniz çok mutlu olurum. En azından kimlere yardımcı olduğumu bilmiş olurum. Başka bir derste görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.